Onları temizle böyle. Ha. Ha, kaç şoförü meşo xwarina Mustafa. Ya Mustafa ya. Mustafa bir tane. E, Balpınar ile Gırbaraj köyünde arasında böyle çevresinde e, karnabahar, kara lahana, e, beyaz lahana ekiyoruz. Özellikle marul üzerinde de kıvırcık, iceberg ekiyoruz. E, işte hasadı bu on on beş gündür başlamışız. Kalitelidir, mallarımız kalitelidir. Normal e, Urfa'ya, Van'a, e, Erciş'e çok yerine sevkiyat yapıyoruz. E, hava şartları biraz bizi etkiliyor. E, sıcaktan dolayı bazı yerler e, tohuma kaçtı. Uğraşıyoruz ama meşgaleli bir iş. E, maliyetler biraz çok yükseldi. Şu an geçen sene e, yüz elli kuruşa aldığımız e, bir fide şu an üç yüz kuruşa çıktı. Karnabaharla beyaz lahana dört yüz beş yüz kuruşa çıktı. Gübreler iki kat oldu. Biz e, üç bine aldığımız gübre şu an yedi yedi buçuk arası. Maliyetler biraz bayağı, e, tarla sahipleri de biraz o da yükselttiler. Elektrik yüksek. Maliyetler birbirini çıkartmıyor. Ama devam ediyoruz. Marul tarladaki fiyat normal. E, biz kasa olarak sekiz tane bırakıyoruz içine. yirmi ile on sekiz şu an satışımız tarlada. Halda da e, otuz, otuz civarı falan satılıyor. Şu an fiyatlar iyi. Ama e, o da millet ekemediği için e, sorun çok büyüktür. E, mesela biz tarlanın yarısı, şurayı bir gösterebilirsen kamerayla, e, tarlanın yarısı gitmiş. Yarısını kesiyoruz, yarısı bitmiş. Onun için maliyetler çoktur. Şu an e, yani bir diyelim bir ay sonra marul kasası yedi sekiz liraya düşer. O sefer zarar edeceğiz. Verim iyi, topraklar güzel, topraklar güzel. İşte hava şartları yağmur nedeniyle biraz kuraklık geçti. Bazı yerler e, Verim vermedi. Ama iyidir, topraklar iyidir. Bir de çok gübre istiyor işte ama iyidir yani. Yetkililerden çağrımız gübreyle fide bizi çok etki yapıyor. Onlar çok yüksek. Maliyetler mesela çok yüksek. Bir de biz bunu Ankara'dan getiriyoruz. Fideleri bir kirasıdır, bilmem neyisidir. Bize fidede veyahut da gübrede yardımcı olsalar iyi olur.